gözlerine kandırıyor çabalası kalbi Kör olası gözlerim ışıl ışıl mı baktı ona da İçin nasıl aldın, nasıl aldın koyuna Peşinde olduğum bir zaaf mıydı bir gecelik Bir gece için mi yıktın hayatımızı Bu kadar ucuz muydu senin nefsin Hani yüreğinde taşıyordun beni her yerde Beni neden çıkarıp atmadın kalbinden Şerefsizce sevişirken ben. Beni nasıl şahit edebildin iğrenç sahneleri geceyi nasıl yakıştırdın hayatımıza? Nasıl layık gördün beni soysuz bir sevdan? Gururunu başıma tac etmiştim ben seni. Şerefini şeref seçin nasıl harcadın? Öpüp alnıma koyduğum ellerin nasıl değdi ihanete? Ölürdüm de söz ettirmezdim özüne. Benim şerefimin bedeni ne? Senden başkası haramdır bana. Benden başkası haramdır sana. Kabus görsek rüyamızda utanırdık anlatmaya. Kabus da elimiz başka yere el değse. Uyanınca şükür ederdik Allah'a. Sarılırdık birbirimize. Korkuturdu bizi bu rüya. Ayırma bizi Allah'ım diye dua ederdik başka tene İçin nasıl çekti kokusunu Benziyor muydu teninin kokusu benimkine Saçları dalgalı mıydı benim gibi Benziyor muydu gülüşü benimkine Başını döndüren neydi Ne Ya gözlerin uçurum kadar derin miydi 把初恋。